Evet, şu an Roma terminaldeyiz. Şeyimiz geldi, trenimiz. Hızlı tren. İnternetten bilet almıştık. Ona bineceğiz ve Floransa'ya doğru yola çıkacağız. Yes. Bayağı şöyle trenler, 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 trenler böyle. Şu şekil bu firmadan aldık. Ben buna tavşan diyorum. Nasıl okunuyor? Italo galiba, bilmiyorum da. Bununla gideceğiz. Bu hızlı tren. Evet, 9. vagona geldik. Burası bizim bakalım oturacak yerimiz neresi? En son Edirne'ye giderken trene binmiştim. Evet, güzel oturduk. Süper.
So let's get in a car, take a shot in the dark. Let it take you wherever. It's now or it's never. Lose myself in your eyes, take the low with the highs. If we're rolling together, I'm down for whatever. This good, but it's hella far. Let's stop by say merhaba.
Mete. Firenze Santa Maria Novella'ya inmiş bulunmaktayız kanka.
Aynen öyle.
Yani Floransa'dayız.
Floransa'ya da gelmiş.
Evet, şu an Floransa'daki konaklama yerimizdeyiz. Burası bir karavan park alanı. Bu da bizim karavanımız. Girişte biraz zorlandık. Sağ olsun yardımcı oldular. Şöyle çevireyim. Yardımcı oldular. İşte derdimizi çeviri yoluyla vesaire vesaire hallettik. Çok güzel bir yere geldik şöyle. Tatlış. İçerisi falan da çok güzel. Roma'dan sonra böyle şey oldu. Çok doğayla birleşik bir yer Floransa. Daha çok daha şey. Roma çok beton, çok beşeriymiş. Burası güzel, ben çok sevdim burayı. Evet, şu an 4 peynirli pizzalarla karşınızdayız. İkimiz de bundan aldık, çok canımız çekti. <laughs> La Grotta di Leo'dayız. Şu an biz şeydeyiz, Floransa'dayız bu arada. Onu unuttum belki söylemeyi ama. Arkadaşlar dehşet yemekler çok ucuz. Yani burayı kesinlikle öneriyorum. Bir yemeğin tadına bakalım ama güzel gözüküyor yani. <laughs> Floransa'da ilk yemeğimizi yiyoruz. Evet, İtalya bayrağı eşliğinde Floransa sokaklarında yürürken bir tekzip, bir düzenleme yazısı yayınlamak istiyoruz.
<laughs> Nice, let's go.
<laughs> Az önceki mekan bizi çok sarmadı. Yani zaten yabancı işletmeciler, yani İtalyan değillerdi bir. İkincisi pizzalar yani biz 4 peynirli margarita geldi.
Pizzalar çok bayıktı. Margarita yedik. Yok.
Bize kimse bakmadı.
Geri kalan 3 peynir nerede yani?
Evet, yani sarmadı, gerçekten sarmadı. Yani şey vardı mesela. Ketçap mayonez falan vardı mekanda.
Yani daha ne olabilir? Daha ne olabilir?
Boş verin ya, daha güzel yerler bulursunuz bence. <laughs> Tekzip bitmiştir. Şu an biz Duomo'ya doğru gidiyoruz. Görüşürüz. Evet, burası ilk eczane, ilk farmasiymiş. Şu an burası bir şeyci, parfümcü. Tatlı bir yer. Böyle güzel bir konsept yapmışlar şöyle. Yani bir tık böyle bir şey. Turistler geliyor, takılıyor falan. Öyle. İçerisi güzel kokuyor. <laughs> Evet. O meşhur Duomo'ya geldik. İnanılmaz büyük Mete. Büyüyor, gittikçe büyüyor Mete. Oha.
Ya bura.
Oha. Şu an sıra bekliyoruz Duomo'ya girmek için. Yani bakalım bizi beklentilerimizi karşılayacak mı Vatikan'dan sonra özellikle.
Göreceğiz.
Ama dışı o kadar muazzam ki yetiyor. Yani sadece dışı zaten asıl sanat eseri yani. Dışının makarası var. Bir gireceğiz, bakacağız, sonra dışını iyice bir gezeriz, şey yaparız. Bayağı iyi. Evet, bu sabah ben Duomo hakkında içerisinin tam bir hayal kırıklığı olduğuna dair bir Reels izlemiştim.
Doğruymuş.
Doğru. <laughs> Şöyle göstereyim. Yani boş.
Hiç fresk yok. Sıfır.
Bomboş böyle büyük sıva bir yapı. Yani azıcık dolanıp dışını izlemeye devam edeceğiz galiba. <laughs> İlginç, çok ilginç yani. Neyse, hoşçakalın.
Bye bye.
Çok da girmenize gerek yok ama girin abi yani.
Ya görün yani, olacak.
Şimdi öyle dedikten sonra yani şey...
Sanki beklediğimiz bir 5 saat bekledik. Yani öyle bir şey yok.
Ay, bayağı hızlı akıyor bak.
5 dakikada
Gerçekten bayağı hızlı akıyor. Girin abi, aynen.
gelin yani, bir şey kaybetmezsiniz.
Aynen. Büyük bir yapı. İnsanlar yürüyor lan.
Aa evet.
Bunlar kesin biletli özel para vermişlerdir ya. Gösterilmeye değer sadece bu kubbenin freski var. Bu fena değil. 5 katlı güzel, bayağı dolu dolu bir şey yapmışlar. Bu şekilde Duomo tecrübemiz. Evet, şu an İtalya bayağı rüzgarlı. Ha bak, dediğim bu benim.
Aynen.
Bina gibi köprü. Evet. Şu an yine bir köprüden geçiyoruz. Arno Nehri üzerinden. Floransa'dayız bildiğiniz üzere. Kamerayı çevireyim ya bir saniye. Evet, Floransa'da köprüden geçiyoruz. Güneş batıyor yani, golden hour birazcık. O yüzden güzel çıkıyoruz, yakışıklı çıkıyoruz. <laughs> Thank you man. Uy. I'm taking video. Ve şu an burada köprü var, burada köprü var.
Gel gel.
Biz şu an köprüdeyiz. Yarın Pisa'ya geçeceğiz. Ondan sonra şunu yapacağız, bunu yapacağız falan. Şu an yanında gösterdiğim köprüdeyiz. Çok güzel bir köprü gerçekten. Cıvıl cıvıl. Böyle bayağı bir dükkan var. Orada da dükkanlar var. Genelde 6. falan var ama çok canlı bir köprü.
El Romantico. Dan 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 dan. Evet, şimdi paninilerimizi aldık, sandviçlerimizi.
Hı hı.
Michelangelo tepesine doğru çıkıyoruz. Yorulduk. <laughs> Burada bir evlilik teklifi. <laughs> İnanılmaz. Çiçeği atmayacak mı? Çiçeği fırlatsın. <laughs>
Şov ya.
Şov ya.
Şov ya, yürü ya.
<laughs> Aa, çok güzel. Çiçeği fırlatması lazım.
Ha.
Ha, buraya kameraman kurmuşlardı. Şurada kameraman var şurada. <laughs> Çok güzel. İnanılmaz. Abi kalabalık çok iyi ya. Ay, çok güzel lan.
Allah Allah.
<laughs>
Aşk var mı ya gerçekten?
Bir daha öp diyor, bir daha öp diyor <laughs> kameraman.
Kaçırdım diyor, bir daha diyor.
Bir daha öp diyor. <laughs> Çok komik. Ay, muazzam ya.
Aşk var mı ya beyler?
Tam kalkıyorduk. Başka var mı ya?
Aynen, güzel güzel. Aşk var mı ya bilmiyorum. Var gibi duruyor.
Kanka var olan var galiba.
Ama yani şov abi. Şov abi, şov.
Oğlum çok güzel lan.
Güzel, bayağı güzel.
<laughs> Çok böyle.
Kapat, ağlayacağım, kapat.
Kapat vallahi kapat.
Kapat vallahi ağlayacağım.
Kapat, biz kapatıyoruz, görüşürüz. <laughs> Manzaraya karşı bay bay. Diyorum.
Evet. Ha, ben miyim?
<laughs>
Aa. <laughs>
Bu Michelangelo şeyindeyiz işte, meydandayız.
Fake. Bu fake değil canlı.
Burada aynen fake Davut var. Yine de bayağı güzel yani. Bu gerçek değil.
Gerçek değil.
Burada bambaşka bir, az önce evlenme teklifi oldu aşağıda. Burada tayfaya bak.
Break Breakdown sayfaya.
<laughs> Çok iyi lan. Breakdance tayfa var burada bir. Çok daha farklı bir manzara, çok daha farklı bir atmosfer, ortam.
Oy. Breakdown.
Ya bella ciao.
Bella ciao, bella
Ciao ciao ciao. İyi gördük kanka.
Abi peki neden atletli yapıyorlar ya? Pikniklik.
Kanka onun raconu.
Onun raconu o ya.
<laughs> Yok kanka. Can. Kanka ne oluyor burada ya?
Oo, halaya döndü buraya koyayım.
<laughs> Halaya döndü.
<laughs> Adamlar ya. Let's go.
Reis ya. Kanka eğlenceli ya.
Oğlum bu millet çok eğlenceli ya.
Oğlum bak baya hemen halka oluştu hemen. Ciao ciao se io muoio e partigiano. <laughs>
Ano.
Abim ya. Bir şey yapmıyor ki.
Dönüyor kanka.
Yapsa iyi, yapmıyor.
Yapıyor oğlum.
Hatta
Yapıyor manyak. Daha ne yapsın adam ama.
kanka bir akış, bir akmıyor gibi geldi bana. Hadi bakalım bu becerecek mi? Bak şu an güzel, şu an güzel.
Kan daha çok çırpınıyor gibi ya, bilmiyorum ya.
Kanka evet, tam yeteneksizsiniz daha iyi.
Şey daha yapıyor. Sagopa daha iyi yapıyor.
Evet.
Yani o şey, o bak Sagopa bunu yapamaz.
<laughs> <laughs> Sakopayı dövdü.
Sagopa bunu yapamaz. Adam geldi adam.
Oğlum hemen kalabalıklaştı ya lan. Ya oğlum burayı bayağı iyi bu arada küçük. Lan.
Tutte le genti che passeranno e diranno che bel fiore. It is the flower del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. It is the flower del partigiano, morto per la libertà.
Kanka ne diyeceğim ya?
It is the flower.
Lare. Oh. Kan.